Sultan neredeyim?
Hayrola Şirkuh, bu ne telaş?
Büyük savaş çıkacak. Tez Sultan'ı görmem gerek nerede?
İçeri geçti.
Ya! Ya! Ya!
Gayrı Askalan'ın himayesi artık bizdedir. İdaresini de size bırakacağımıza söz vermiştik. Lakin Askalan'ın ehemmiyeti arttı. Sen Süreyya Hatun, bu ağır yükün altından kalkabilecek misin?
Biz bu yükün altından kalkmaya muktediriz. Zira Askalan'ı Askalanlılar idare etmelidir.
Askalan önümüzdeki gayeler için mühim bir yerse madem, bu gayelere kendini adamış, bu yolda muzaffer olmuş birisi idare etmelidir. Bu da Askalan'ın fatihi Selahaddin'e yaraşır.
Sen de sana yakışanı yaptın. O vakit buyruğumdur. Selahaddin'i Askalan emiri tayin ediyorum.
Sultanım,
Hayrola Şirkuh, nedir bu telaş?
çok mühim bir haber aldık. Frank diyarından büyük bir Haçlı ordusu gelmekte. Bugüne kadarki en büyük Haçlı ordularından biri. Frank diyarındaki kralların, lordların, baronların emrindeki bütün askerler katılmış.
Bu alelade bir vaziyet değil sultanım. Adım adım Kudüs'e yaklaştığımızı anlayınca Haçlı Seferi başlatmışlar. Lakin bu kadar büyük bir ordunun arkasında derin bir güç olmalı. Ama kim bu güç?
O günde Rab Abraham'la ahdedip dedi ki, Nil'den Fırat'a kadar olan vaat edilmiş toprakları senin soyuna, İsrailoğullarına verdim. İsrailoğullarının hakimiyeti artık çok yakın. Nil'den Fırat'a kadar olan topraklarda büyük bir Yahudi krallığı kurulacak. Ve o krallığın tahtına da ben oturacağım.
Fakat Haçlılara destek veriyorsunuz Efendi Avram. Onlar için Avrupa'dan büyük bir Haçlı ordusu getirttiniz. Bu şartlar altında kendi kutsal krallığımızı nasıl kuracağız?
Şimon, Şimon. Hristiyanları zenginliğimizle kendimize bağladık. Onlar da kılıçlarıyla Müslümanları yok edecek. Ve sonunda tek kazanan biz olacağız. Başkenti Kudüs olan büyük Yahudi krallığını kuracağız.
Bu Haçlı seferini kimin tertip ettiğine dair henüz bir malumatımız yok sultanım. Lakin casuslarımız peşlerinde.
Zengi casusları. Demek bu büyük Haçlı seferin arkasındaki gücü öğrenmek istiyordunuz.
Bizi öldürsen de kurtulamazsın. Sen de bu kafir orduları da tarumar edilecek.
Öldürmek mi? Tevrat'ımızın on emrinden biri öldürmeyeceksin diyor. Ben merhametten yanayım. Öpün. Merhametime kavuşun.
Hı. Ama aynı Tevrat düşmanlarımız için nefes alan bütün düşmanları öldür diyor. Ben Avram, vaat edilmiş toprakların üzerindeki düşmanların hepsini öldüreceğim. Ve kanımızın üzerine büyük Yahudi krallığını kuracağım. Ein be ein, şen be şen.
Tam Haçlıların belini kırdık derken daha da güçlendiler. Bizim de gücümüzü tahkim etmemiz gerek. Urfa'ya, Musul'a, Halep'e, her yere haber gönderin. Eli kılıç tutan ne kadar adam varsa hepsi hazır olsun.
Emredersiniz sultanım.
Bu tehlikenin belini kıracak bir koz geçecek elimize sultanım.
Nasıl?
Kraliçe Victoria ile Gregor. Askalan'dan kaçmışlar. Askerlerim onların peşinde. Onlar buradaki Haçlı gücünün başları. Eğer onları ele geçirirsek kargaşaya düşeceklerdir.